Merhaba arkadaşlar, bugün size YouTube'da iki bin on beş senesinde izlenen en çok oyun videolarını sıralayacağım. Biliyorsunuz ki YouTube video izlemek ve yayınlamak için bir numaralı adres haline gelmiş bir yayın organı ki özellikle bu örneği oyun videolarında görmek mümkün. Ben de bunu örnek alıp geçen sene YouTube'da en çok izlenen oyunların videosunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Tekrar vurgulamak istiyorum ama bu liste sadece iki bin on beş için geçerli. Şimdi on numarada bir Sony P S dört oyunu olup sekiz gencin başından geçen korkutucu ve gizemli olayları ele alan Until Dawn var. Oyunda dram, gizem, aşk ve şaşırtıcı olaylar olmak üzere daha bir sürü şey var. Harika grafiğiyle, muhteşem seslendirilmesiyle ve hikayeyi istediğimiz yöne götürebilme özgürlüğüyle ilk on listesinde kesinlikle bir yer hak ediyor. Özellikle her karakterin ayrı bir hikayesi olması ve bu hikayede verdiğimiz kararlar oyunu çok büyük bir ölçüde değiştirmesi bize her seferinde daha farklı bir son gösterebiliyor ve tekrar oynama ya da izlenme sebebini sunuyor. Listemizin dokuzuncu sırasında Batman Arkham Knight var arkadaşlar. Açık dünya oyunları aşırı derecede yan görevler ve adı üstünde açık dünya sunduğu için çok zaman gerektiren bir oyun türü. Ama buna rağmen listemizde dokuzuncu sırada yer almayı başarıyor Batman Arkham Knight. Özellikle bilgisayar için çıkan oyunun birçok problemler yaşatması ve hatta aylarca Steam'den kaldırıldığını düşünürsek kesinlikle çok iyi bir başarı. Büyük ihtimalle tanınan bir çizgi roman karakteri olması ve bütün çizgi roman karakterlerinin ana ve yan görevlerde bir yer bulması bu sıralamada olmasına büyük etkin sağlamıştır ki en çok izlenen videolara baktığımızda özellikle karakterlerle ilgili filmlerin büyük ilgi çektiğini görebiliyoruz. Listemizin sekizinci sırasında Mortal Kombat'ın onuncu bölümü ve en çok izlenen sahneler. Dikkat arkadaşlar, büyük sürpriz açıklıyorum. Ölümcül darbelerde arkasından gelen tüyler ürpertici ve bazen iğrenç olan ölüm sahneleri. Ve evet, en çok izlenen video yirmi milyondan fazla izlenen ve aynen bunu konu alan videolar arkadaşlar. Fallout dördün yılın en çok beklenilen ve sevilen oyunlarından olduğunu zaten biliyorduk. Ama Kasım'da çıkmasına rağmen ve Bethesda'nın çıkmadan önce az bilgi verdiği bir oyun olmasına rağmen bu dereceye girmesi gerçekten de çok etkileyici arkadaşlar. Büyük ihtimalle kocaman bir açık dünya sunması ve bu dünyayı hayatta doldurması bize o iğrenç ve korkutucu dünyanın vereceği hissi aynen hissettirmesi bu etkenlerden biri olsa gerek. Ve o yüzden yayınlanan her tanıtım videosu çok ilgi görmüş ve tartışılmıştır arkadaşlar. altı numara yine bir seri olan korku oyunu Five Nights at Freddy's beş. Oyun özellikle verdiği gerilim ve korkutucu havayla göze çarpıyor. Her an katil robotların bir yerden çıkacağı korkusu tüm oyun boyunca bizi ekrana bağlıyor. Tabi bu oyunun başarısı biraz da Markiplier isimli oyuncu sayesinde olduğu kabul etmek lazım. Çünkü bu videosu neredeyse on altı milyon sefer izlendi ve hatta son bölümü bile altı milyon kere seyredilerek ne kadar sevilen bir seri olduğunu gösterdi. Ama elbette seyircilerin korkup sandalyesinden düşen bir yetişkini görmesi ayrı bir eğlence sunuyor eminim. Agario basit olmasına rağmen iki bin on beşin en çok seyredilen oyunlar arasına girmeyi başardı arkadaşlar. Oyunu yüklemek ve satın almak gerekmiyor. İnternet sitesine girip kendine bir isim seçiyorsun ve yuvarlak bir cismi etrafta bulunan küçük yuvarlak olan cisimleri yiyerek büyütüyorsun. Yapabildiğiniz fazla hamle yok. Sadece kendini parçalayabiliyor ve ufak parçaları vücudundan seni yemek isteyenlere atabiliyorsun. Evet, gerçek hayatta olduğu gibi büyükler küçükleri yer ve küçükler durmadan büyüklerden kaçıp ne kadar haksızlığa uğradığından yakınır ama kendisine küçükleri de yemeye ihmal etmez. Ve sayılara ve videolara baktığımızda arkadaşlar hemen hemen bütün ünlü YouTuber'ların bu oyunu oynadığını gözlemliyoruz. Ark Survival Evolved. Kendimizi Tanrı'nın yarattığı kıyafetlerle yerde ve baygın bir halde bir adada buluyoruz ve etrafımızda dinozorlar var. Hem de çok iri ve harika grafikleriyle göz kamaştıran bir hayatta kalma ve internette başkalarıyla oynayabileceğimiz bir oyun. Ve Gaio'da olduğu gibi YouTube'da da en çok yaygın bir şekilde oynanan ve hala birçok oyuncuyu ve seyirciyi ekrana bağlayan bir oyun. Özellikle Steam'de en çok oynanan oyunlar arasında baktığımızda bu oyunun olduğu yeri daha da iyi görebiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü sırada yine bir korku oyunu olan Five Nights at Freddy's üç ve bu oyunda iki bin on beşte yayınlandığı için ayrıca oynanış tarzı ve atmosferi yayınlanan her oyunda aynı olduğu için elbette aynı seyirci kitlesine ulaşacaktı arkadaşlar. Bu sıralamadaki yerini iki bin on beşin başlarında çıkması, yani daha çok kitleye ulaşabilmesi büyük bir etkenlik sağlamıştır. Tabi yine YouTuber Markiplier'in hakkını yememek lazım çünkü kesinlikle onun yaptığı videoların büyük payı var bu başarıda. Listemizin ikinci sırasında elbette futbol var arkadaşlar. FIFA on yedi bize harika maçlar, bütün futbolcular ve birçok gerçek stadyumları sunan bir seri ve elbette dünyanın en çok sevilen sporu ki elbette bu da listenin başında yerini alacaktı. Gerçi oynanış videolarından çok kart açılış videoları ve garip cezalı oyun maçları ve bir de takım çekilişi videoları seyredilen videoların başında yer alıyor. Evet, anlaşılıyor ki oyunun en çok beğenilen bölümü Ultimate Team modu arkadaşlar. Ve arkadaşlar listemizin bir numaralı oyunu Call of Duty Black Ops üç. Activision oyun yayınlanmadan aylar önce YouTube'a tonlarca oyun videosu ve trailer yükledi. Bu sayede izleyicilerin büyük ilgisini çekti. Black Ops serisinin en beğenilen bölümü olmakla kalmadı, aynı zamanda en çok izlenilen bölümü oldu. Özellikle zombi modu ve Easter eggs ile ilgili videolar bayağı seyirci kazandı. Açıkça hiç tahmin etmezdim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu listeye girmeyi hak eden başka oyunlar var mıydı? Lütfen yorum bölümüne yazın ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.